Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, köylerde kalkınmanın sağlanması, yaşam standartlarının arttırılması amacıyla yürüttüğü önemli projelerinden birini daha gerçekleştirdi. Erzincan Valiliği Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzün koordinasyonunda iki bin on sekiz yılında yapımına başlanan parçalanmış köylerin veya yakın köylerin birleştirilmesi projesi kapsamında Erzincan'da üç ayrı lokasyonda yöresel mimari göz önüne alınarak depreme dayanıklı, çevreye duyarlı, güneş enerji sistemleri ve ısı yalıtımıyla donatılmış yeni yaşam alanları inşa edilerek halkımızın hizmetine sunulmuştur. Refahiye ilçesinde toplam seksen iki bin iki yüz metrekare alan üzerine yöresel mimariye uygun kırk dördü iki yüz yetmiş metrekare üç artı bir iki katlı ve otuz beşi yüz yirmi bir metrekare tek katlı olmak üzere toplamda yetmiş dokuz konut tamamlanmıştır.
Bize çok lazım bir yeriydi burası. Çok da güzel bir şey oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Öncelikle e, Tayyip Erdoğan Reis-i Cumhurumuz, Binali Bey Son Başbakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Bakanıma, Sayın Valime, Sayın Kaymakamıma, müteahhitlerimize teşekkür ediyorum. Çok çok güzel bir binalar oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Tercan ilçesi Kalecik köyünde seksen üç bin üç yüz yetmiş üç metrekare alan üzerine otuz üçü yüz on yedi metrekare üç artı bir tek katlı konutlar, yine otuz üç adet yüz otuz metrekare tek katlı işletme binaları tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilmiştir.
Bizim köyümüz kırsal bir bölge. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Coğrafyası, şartları çok zordur. Bizim aşağıdaki evler harabe, yıkılıyordu. Şu an konutlarımız çok güzel. Allah devletimizden razı olsun. Hem konutlarımız gördüğünüz gibi hem de hayvanlarımız ahır yapıldı. Çok güzel oldu. Yapanlardan, yaptıranlardan, bütün sebebi olanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Erzincan'ın en önemli tarım arazilerine sahip olması göz önüne alınarak şehir merkezine bağlı Uluköy'de yüz yirmi bin metrekare arsa alanı üzerinde yetmiş beşi iki katlı üç artı bir iki yüz yetmiş metrekare, otuz yedisi tek katlı üç artı bir yüz yirmi bir metrekare, on sekizi tek katlı iki artı bir yüz on metrekare, toplamda yüz otuz adet konut tamamlanarak Uluköy halkının hizmetine sunulmuştur.
Bilindiği üzere köyümüz otuz dokuz depreminden sonra kurulmuş. Binalarımız çok eski, harabe bir durumdaydı. Köylünün talebi üzerine bizim de çabalarımızla beraber köyümüze yüz otuz tane konut yapıldı. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Medar İftarımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'ye, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'ye, Sayın Milletvekillerimize ve Sayın Valime ve tüm emeği geçen herkese köyüm ve halkım adına sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Erzincan'da yapılan konutlarımızın tamamında altyapı ve çevre düzenleme çalışmaları tamamlanmış, deprem riski göz önüne alınarak çevreye duyarlı, güneş enerji sistemi ve ısı yalıtımı yapılmış otuz üçü işletme binası olmak üzere toplam iki yüz yetmiş beş adet konut tamamlanmıştır. Köylerde kalkınmanın sağlanması, toplulaşmanın teşvik edilmesi, köylünün daha yaşanabilir modern yerleşim yerlerine nakli, herhangi bir sebeple parçalanmış köylerin veya yakın köylerin birleştirilmesi, fiziksel yerleşimin iyileştirilmesi, geliştirilmesi konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız her zaman, her yerde sizlere en iyi hizmetleri sunmaya devam ediyor.